Çekim sırasında fark ettiğimiz ödüller var. Nedir bu ödüller Emre Hocam?
Şimdi artık mesleğimin yirminci yılını neredeyse geride bırakıyorum. Dolayısıyla bu yirmi yıllık süreç içerisinde sadece klinikte hasta bakarak geçirmeyi tercih etmedim. Bir takım vakıflar var sürekli irtibat halinde olduğum. Bir takım eğitimlere ben de katılıyorum. Okullar çağırıyorlar, konuşmacı olarak bazı yerlerde görev alıyorum. Bu yaptığımız çalışmalar istinaden verilen, hani taltif edilen ödüllerden birkaç tanesi var. Yani yukarıda Ege Orman Vakfı'nın bir ödülü var. Onlarla beraber ortak bir proje yapmıştık. Daha sonrasında bu projeden elde edilen faydayla küçük bir koruluk kurduk, inşa ettik. Sonrasında yine Türkan Saylan Vakfı, Çağdaş Yaşam Geliştirme Derneği'nin bir ödülü var. Yine orada bursiyerlerimizle tekrar eğitimlere katıldığım bir ödüldü ve EÇEV için bir ödül var. EÇEV'den aldığım bir ödül var. Onda da yine konuşmacı olarak zamanda gidip çocuklarla, gençlerle bir arada olduğum bir eğitimin ardından verilen bir ödüldü. Bir de tabak var yukarıda gördüğünüz. O da çok yeni daha. Sayra Çınar Vakfı. Biz de artık o vakfın üyelerinden birisiyiz. Onlarla beraber ortak projeler yapacağız. Orada el emeği bir tabak boyaması Tülin Hanım'dan gelen bir hediye, ödül gibi bir şey. Bunları böyle yanı başımda tutmayı seviyorum. Çünkü zaman zaman insan bunu aldıkça neler yaptığını hatırlaması açısından keyifli oluyor.